Yaşa artık. Yorgun musun? Gökyüzüyle dargın mısın? Yumruğunu kaldıramaz oldun. Ne sularda adın kaldı, ne alanlarda sesin. Işıkla karanlığın çarpıştığı bir köşe başıdır yüzün. Kulağının ardındaki uçurumu göstermez. Tarihin akışına karşı yürümekten ve kendi de dönüp bakmaz. Sokaklarında korsan ateşler yaktığım kentler şimdi yasal sularla yıkanıyor. Ve adına tarih dediğimiz o ırmak sabah akşam musluklardan akıyor. Küçük burjuvalar, küçük burjuvalar, küçük. Kışın kömür bulamayınca sobalarında kitaplarını yakıyor. Ve al yüzünü ellerine çocuk. Avuçlarında izi kalıncaya kadar sık. İnsanın her hücresi bazen bir ayna oluyor. Ama sırrı dökülmüş, ama kırık. Kulakların uğuldamasa kendi sesini duyacaksın. Ne diye bağırıyorsun? Hiçbir şey olamasan da psikanalizin tarihinde bir yer alacaksın. Sen nereye gidersen elektrik şoku ve damarların bakır teli gibi çağını iletecek gece yarılarında mapushane, tımarhane ne umurun, birinin bittiği yerde başlar öbürü. Ve gece yarısı Yasin okunan sokaklardan geçtin, Kur'an'dan alıntı yapılan masallardan. Senin dinin dinsizlik, peygamberler içinde bir kendini seçtin. Ne Muhammed ne Darwin, seninkisi densizlik. Burnunun dikine yürümekten sırtından vurdu bıçak. Sana bayraklar getirecekler. Hazırlan. Adın okununca yumruklar havaya kalkacak. Yalan, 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 yalan. Niye söylenmesin? <coughs> Şeritli sırmalı katiller çağı, iki yumruğu da havada olan yüzsüzlük ve nerede kullanılacağı bilinen inanç. Benim derdim seninle çocuk. Bir ağacın son meyvesi yüzünde, bir ırmağın son damlası seninle ve acınla ki o da bu son kelimesine kadar yabancı artık. Bütün tanrıların kapısında müşteri veli nimetimdir diye yazıyor. Prometheus çakmak reklamlarına çıkıyor televizyonda. Sen tanrıcılık oynuyorsun. Biraz da kulluğa çalış ve anla. Emir komuta zinciriyle dönüyor şu dünya, rubleyle ve dolarla. Bütün insanların kafası bir kumbara, damlaya damlaya gelir vergisi, döküle saçıla indirimli satışlar. Dünyadan ihal kağıdı istiyorsun, işkencecilerden sağlık raporu. Yoruldum bir yerlerde biliyor musun?
Mutluluğun bir yorum sorunu oldu bu dünyada. Ne demek sırlarını tutmak mutsuzluğun? Artık resimler yap, kitaplar çıkar, duvarlara yaz. Duvarlara yaz. Kimse seni asmaz, kesmez, tutuklamaz. Anla, anla tek yasal slogan olduğunu şunun. Tek yol ölüm, tek yol ölüm, tek yol ölüm. İyi ki doğdun çocuğum. İyi ki doğdun. bin dokuz yüz seksen dört.